Salonumuz da güzel bir salon.
Gündem dışı konuşmalarda söz alan ve Çevre ve Sağlık Komisyonu üyesi sıfatıyla konuşan C H P'li meclis üyesi Ertan Certel, on beş Aralık tarihinde basında çıkan, kendisi ve C H P Urla İlçe Başkanı Hakan Özbadur'u hedef alan haberlere istinaden konuşarak iddialarla ilgili olarak gerekli hukuki sürecin başladığını söyledi.
on beş Aralık iki bin yirmi tarihinde çeşitli haber sitelerinde yayınlanan şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi Urla İlçe Başkanı Hakan Özbudur'u hedef alan iddialarla ilgili olarak gerekli hukuk, hukuki süreç bugün itibariyle tarafımızca başlatılmıştır. Son dönemde Urla'mız ve Yarımada tarım arazileri, ormanlar, sulak alanlar, rant uğruna iktidar ve yandaşları tarafından sit dereceleri, imar planları değiştirilerek kamulaştırma yoluyla enerji santralleri, taş ocakları, maden ocakları bahane edilerek yoğun şekilde hedef alınmaktadır. Yazılı ve görsel basın üzerinden bizlere yönelik yapılan mesnetsiz saldırılara, aslı astarı olmayan suçlamalara karşı bizler adalete, hukuka inanan Atatürkçü yöneticiler olarak asla yürüdüğümüz yoldan dönmeyeceğiz. Siyasi baskı kurmak isteyip rant peşinde koşan ilkesiz şahıslara geçit vermeyeceğiz.
Certel'in ardından söz alan AK Partili meclis üyesi Hüsnü Boztepe ise yargının konu hakkında nihai kararı vereceğini söyledi.
Biz pazartesi günü Urla'daki bir akaryakıtla ilgili görüşlerimizi söyledik. Hatta orada ısrarla dile getirdik. Dedik ki bunu tekrar komisyonlara yollayın. Sadece komisyon başkanları görüşmesini yapsınlar ve gerekiyorsa oy birliğiyle reddedelim. Biz orada bir mektubun bize geldiğini, aynı mektubun belediye başkanlığına hitaben yazıldığı mektubu Sayın Başkan'a biz verdik. Kendisi bende yok dedi. Ve biz hiçbir kişinin, kimsenin ismini telaffuz etmedik. Ne ilçe başkanı, ne var. Arkadaşı daha demin kapıda gördüm. Hakikaten de orada, orada tanıdık. Kendisi tanıttı bana. Biz hiç kimsenin ismini vermedik. Ama şunu da merak ediyorum. Ya Mustafa Kemal Atatürk'ü bu işin içine neye sokuyorsunuz ya? Yani bir bakıyorsunuz konuyu başka yerler başka yerlere çekiyorlar. Arkadaşın hukuk başvurmuşsa buyursun, gitsin, ne yapacaksa yapsın.
AK Parti Grup Başkan Vekili Özgür Hızal, iktidarın Yarımada ve Urla üzerindeki tasarrufları üzerinden eleştiri yapılmasını da asla kabul etmiyorum diyerek başladığı konuşmasında İdare Mahkemesi tarafından iptal edilen S plaka ihalesine değindi. Hızal, esnafın bir yıldır mağdur olduğunu hatırlatarak S plakalı araçların toplu taşımaya entegre olabileceği bir sistem kurulmasını önerdi.
En azından bir öneri açısından söylüyoruz. Toplu ulaşım aracı olarak bu servis araçlarının en azından mağduriyetinin giderilmesi adına biz de buradan onu öneriyoruz.
Değil yeni S plakası ihalesinin yapılması ki zaten iptal oldu. Sayının şu koşullarda arttırılmasının hiçbir anlamı yok. Biz İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak mağdur olan, yaklaşık bir yıldır mağdur olan bu esnaf kesimine gelin bir şekilde destek verelim diyorum ve saygılar sunuyorum.